Bir sürü
Geldi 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 geldi.
Bir takım bir takım bir takım.
ama bir buçuk takım.
Arkadan ses geliyor.
Kanka şu ev.
Ne oluyor lan?
Kanka sen çok terse düşmüşsün.
Ben mi?
Hmm.
Yaparız arada öyle şeyler ya.
Yeşilde var mıydı? Burada var, burada turuncu. Safe.
Nasıl bitti lan onlar bir anda?
Ben bitirdim. Birin
Dört leşin mi var şimdi?
Bir buçuk dediniz ya.
iki iki birini mercan vurmuş. Adamın ağzının içine bomba attım. O da öldü.
Wipe mi komple?
Wipe wipe.
Ama arkada ben bir ses daha duymuştum şu taraflarda. Onlar nedir ne değildir bilmiyorum. Ateş sesi gelmişti.
Ses attı bak.
Ne?
Ateş ediyor karla biri.
Duymadım ben onu. Burada 3 yelek var.
Aldım.
Geliyoruz.
Çık şuraya ya.
Burada bir roket atar daha var.
6x var.
Uzatılmış var.
Nerede?
Geldim 6x'e. <laughs> 4 lazım mı?
Lazım bana.
Bana ne? <laughs> Ben de kanki.
Tamam.
<laughs> Ya. Hayır.
<laughs> Uçak nerede oğlum? Ne uçağıydı lan? Drop atmadı. Niye atmadı? Suya mı atacak lan acaba? Oha. Ha, nereye gitti?
Çanta 3 var.
Bu ateş edenleri bu şey yapmadık hiç. Bir de ateş etmediler.
Kimin? Aleykümselam, sen de söyle. Neyi var?
Şu taraftan ateş sesi. Araba geliyor. Araba geliyor.
Ha.
Buradalar.
Geldim kanki. Şurada. Diğeri.
Bir tanesi düştü.
Şurada var, şurada.
Biri daha düştü.
Sarıya bakın. Sarıdakini vurdunuz mu?
Geldi benimle. Sarıdakini vurdum ya ben.
Ha, iyi ki söyledin kanka. <laughs> Söylemesen ne yapardık?
Ne yapıyorsun sen burada?
Burada iki tane komp var. 4x aldım buraya. Smoke aldım. Şurada komplar.
Burada da komp momp var da.
Adam VSS oynuyor amına koyayım.
Dördü aldım.
Burada da vardı. Kar var mı ya? Kar niye yok? Neyse.
Bir yerde vardı ama vurduğun adam da vardı galiba.
Neyse. SKS oynayacağım ya, tamam. Şu tepeye erkenden çıkalım mı? Yoksa burada mı kalalım?
Olur olur çıkalım.
Ama bak alan burayı daha ortalı. Hangisini yapalım?
Bence burası daha iyi şu an.
Tamam. Ne oldu yine?
Bir araba sesi mi var ya?
Müsait misin? Lütfen bana kızma.
Söyle.
Lan sence şey olur mu? Masanın ben gene var ya tam
Yani şu tarafta bir yerde bir araba sesi geldi gibi ama.
babama yaptırsam kesin.
Rengini göremiyorum ki.
Pembe.
Ama
Çiçekli yerini alacağım ben.
Lan acil kurtarma var. Şurada.
Gerek yok ona.
O adamlar açmış yani. Var derken üzerimize doğru uçacaklar.
Ha, adamlar mı açmış?
Bak uçak geliyor, bize doğru gelecek. Alacak onları. Üzerimize uçacaklar. Herkes burada değil mi?
buradayım ben. Ben şu çatılı matılı bir yer arıyorum ya.
Uçtular. Yo, kimse yok ucunda.
Aynen.
Emin misin?
Boş boş kimse yok.
Orada araba da vardı.
Araba yeni mi durdu orada? Yoktu gibi.
Kanka yalnız o tarafa çok odaklandık ha.
Ben Seyithan'a gidiyorum. İki tarafı da gözetleyelim. Bu drop uçağı belki üstümüze atabilir.
Tek atılmış. Oraya mı atacak acaba?
Ha, o da doğru doğru doğru. Orası neresi? Şurası.
Attı attı. Fişek bu.
Tam markıma bak. Haritadan markıma bakın.
Aynen.
Paket olan varsa şurada roket var.
Kanka ben drone açıyorum ya. Var mı drone?
Ben de tamir kiti açtım.
Bende paket var zaten.
Drone açtım. Şimdi şu ev ortada değil mi? Ben buna giriyorum abi. Size infoları çakıyorum.
Tam şurada adam var. Koşturuyor. Bize doğru koşuyor. Gören var mı?
Ha. Uzak ama ya. Sıkayım mı? Kaybol.
Kanka arabanın orada. Arabanın bak.
Şurada.
Arabanın orada da var.
Kişi var.
Bak iniyor aşağıya doğru. Arkaya drop attı beyler. Dropları çözelim gelin. Bırakın adamları. Hemen arkamıza drop attı.
Alma abi.
Beni duyan var mı? İki tane drop var hem de.
Diyorum.
Duyduk duyduk gidiyor.
O ne lan, bana sıktılar. Suda galiba ama.
Değil suda, gel gel.
Kanka ileridekine gittim ben.
Yakını sana saldım.
Bir tane drop attı, size drop'a mı gidiyorsunuz?
İki tane attı. Bir tane değil. Burada FAMAS var. 3 yelek var. Ben sadece kask alabildim. Onda ne var? Kanka onu ben alabilir miyim be? Almadım mı lan? Aa, almamış. Niye almadın?
Almadım almadım MK'yı.
Nereden sıktı lan sana?
Bilmiyorum. O havai fişek dediğim yer var ya, galiba oradan sık.
Köprüden gelen olur mu acaba?
Ananı sikeyim ya. Kanka smoklayabiliyor musun şu kıyıyı?
Burada burada işaretimde.
Mercan.
Smoke yok kanki.
Helal.
Sizi nereden vurdular?
Abi.
Kıyıda mısınız siz? Lan beni vurdu.
Mercan bari gelip taşısaydın ya kanka.
Ben darlayayım abi darlayayım.
Tut burada. Şimdi ananı laciverte boyadım.
Biri teknenin orada.
Tamir kiti var mıydı sende Mercan?
Açıyor.
Kanka sana zahmet bir kaskımı yenile be.
Açacağım kanka şimdi.
Adamı göremiyorum ben.
Abi şu tarafa oynadılar tepe arkasına. Turuncu. Bakalım nereye gidecekler.
Kask kanka.
Köprüye gidecekler. Nereye gidecekler? Ama tepe de bize oynayacak ha.
Kanka artık içe doğru bir girek bence. Geri hatine.
Teknenin orası çıktı mı?
Bence köprüyü tutmamız lazım. Köprüden geliyor, motorla geliyor.
<clears throat>
Sen neyim Kadir?
Geçti de ne yaptı bilmiyorum.
Yalnız şu tepe görürse sıkıntı sanır.
Tepe bak, paraşütle şu tepeye indi.
Çok iyi daha var orada. Aynen sarıya da indi.
Sarının altında
Kankacım içeri girsek ya. Alo.
Beyler düştüm ben. Ama safe.
Yok, kaldıracağım.
Bir baygın var.
Kanka şu hatine girelim hatine.
Beni kim vurdu görmedim. Tamam.
Girelim girelim gel.
Bunları sokmasa mıydık?
Kanka tepe de iniyor bize doğru. Arada çok kötü ezileceğiz. Açıktan fight yapıyoruz. Ben şimdi size drone kaldıracağım abi.
Şurada.
Kadir hala orada mısın? Tamam, görürsem info vereceğim sana. Şurada iki kişi koşuyorlar. İlk arkadakini vurun. Canaz.
Görünmüyor, görünmüyor. Tepedeler. Tepe var.
Yoldalar bak, karşıya geçiyorlar.
Bize mi geçiyorlar?
Karşıya geçtiler. Karşıya şuradalar. Markımın oralarda. Bir de şu evler var. Şuradaki evler var. Aa bak alan bize küçüldü. Mis gibi abi.
Ateş ettiklerinizi işaretle.
Şu evler var bak, turuncu, sarı.
Yeşil taş dolu.
Şurada var, şurada var, şurada var. Arkaya çıktı. Şuradalar. Bak biri de şu kulübenin içine girdi. En arkadan oynayanlar var beyler. Sahilden bizim hatine giriyorlar. Salın orayı.
Tamam.
Şu markımın orası. Orayı sal abi. Markımın oraya gelin. Anne içeride kızım, git. Seytan içeri gel Seytan.
Kadir senle oynuyorum.
Anne gitmedi kızım.
Şu evden bir daha bir drone kaldıracağım.
Bekle evine geleceğim.
Bak sesi geliyor adamların.
Aynen aynen.
Araba geldi şuradan da. Bunlar kayada kanka, en dışta. İçeri doğru girmeye çalışacaklar. Şurada biri koşuyor. Şu evin arka tarafı, duvarların arkalarındalar hep. Evin içi değil.
Şurada bir tane gördüm yeşil markanın.
Evlere girdiler. Evlerin arasındalar.
Abi şu an benim olduğum yere gelsenize, alan dibini koruyalım ya. 30 saniyeleri var.
Kanka adamlar dibimizde.
Lan burada lan adam.
Şurada da var.
Kadir önüne geldi. Öbür
Ya amına. Ya sikeceğim o yaptığın ayarın amına koyayım.
Ve şu tarafta da var.
Kadir şu tarafta var. Bir de arka solumuzda var.
Mercan soluna geç. Solundaydı. Hah aynen. Duvarın dibinde orada.
Bir tane daha var.
Cam basıyorum. Hangara mı vurdun?
La low HP ya. Şuraya atsana bunu.
Güzelsin. Al beni, çok güzelsin.
Ağzında patladı adamın.
Sessiz. Ya anana ya. Geldi. Helal. Kanka benimki yetişir. Arka gelecek ama. Şöyle geçtim.
Alan mı geliyor?
Var var 10 saniye var size gelmesine. Drone kaldır Kadir bence.
Drone öldü kanka.
Yerde mi drone?
Bakayım bir deneyeyim. Şurada var, şurada var.
Hemen önünde ya.
Şurada var adam.
Bak dur sağda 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 Kadir sağda.
Şurada, şurada.
Bak tepe önünde lan. Heh.
Şurada da tepe var.
Gördün ikisini de. Gördün kanka, seni gördü şu an.
Abi. Solumuz var. Helal sana abi.
Adamsın adam.
Helal.
Abiler bana.